Videoya başlamadan önce kanalımı izleyenlerin %96'sı kanalıma abone olmuyor. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Teknoloji Dostu izleyicileri, hepinize merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili takipçilerim. Öncelikle bugün bir SafeMoon videosu yapalım dedim. 39'un altına kırdı SafeMoon ve bazı arkadaşlarımız tedirginlik yaşıyorlar sevgili arkadaşlar. Bunlara korkulacak bir şey olmadığını söylemek için bu videomu çekmeye karar verdim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim de SafeMoon'da yatırımım var arkadaşlar. Hemen girelim bakalım ne kadar yatırımım varmış. 28.000 TL'lik bir yatırımım var sevgili arkadaşlar SafeMoon'da. Sadece SafeMoon'a bastım. Neden? Bu coin'i seviyorum arkadaşlar. Bu coin'i yani yaptığı projeleri çok sık takip ediyorum. Ve SafeMoon'un arkadaşlar community'sine, yani topluluğuna bakarsak SafeMoon yazalım hemen. Accept our team diyor. Yani bizim takımımız. Arkadaşlar tüm takımları, takımdaki herkes belli. Şu anda şeffaf. Yani bu bir coin'de olması gereken bir şey. Aslında ben normalde böyle coin'lere paramı yatırmıyorum ama SafeMoon gerçekten çok iyi çalışıyor ve dedim ki SafeMoon gelsin artsın, bizi zengin etsin diye düşünüyorum şu anda. Yaptığı güncellemeler falan harika arkadaşlar. SafeMoon V2 güncellemesini biliyorsunuz. John Karony kimdir? SafeMoon'un, yani Güvenli Ay projesinin CEO'su ve yönetim kurulu başkanıdır arkadaşlar. Bu adam çok sık çalışıyor arkadaşlar ekibiyle beraber. Bildiğiniz üzere SafeMoon kendi cüzdanını oluşturmuştu. Bunun hakkında bir tweet attı CEO. SafeMoon V2'nin evrim olmasının 3 nedeni: konsolidasyon uygulayan yükseltilmiş sözleşme, SafeMoon'un artan kalitesi, güvenliği ve erişilebilirliği bizi warp hızında bir geleceğe hazırlıyor diyor arkadaşlar. Yani SafeMoon ileride çok artacağından bahsediyor CEO'muz. Evet arkadaşlar, şu anda SafeMoon'un kendi cüzdanının 600.000 indirmeye ulaştığını ve 2.9 milyon holder'a ulaştığını arkadaşlar burada CEO kendi ağzından söylüyor sevgili arkadaşlarım. Biliyorum SafeMoon videoları kanalımızda çok izlenmiyor ama ben anlamadım gerçekten SafeMoon gibi bir coin'in bu kadar düşük izlenmesini anlayamıyorum. Bazı arkadaşlar demiş ki artık Safemars daha iyi bir coin. Yani <laughs> arkadaşlar bununla hiçbir alakası yok. Projeleri SafeMoon, SafeMars tamamen aynı arkadaşlar. Zaten aynı doğrultuda ikisi de yükseliyor ve düşüyor sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi korkulacak hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. Hold'da kalmaya bakalım. Bitcoin'in dominans seviyesinin birazcık düşmesini bekliyoruz. Tabii ki şu anda yükselecek. Neden? Çünkü Bitcoin büyük ATH'ını yapmadığı için Dominans seviyesi gitgide yükselecek sevgili arkadaşlar. O yüzden korkunuz olmasın. Ve SafeMoon'cular, hold'da kalın. Görüşmek üzere.